Merhaba, renk geçişli ipimle karnabahar model yelek örüyorum. Bir yaş ölçü. Yakadan başladım. Robayı ördükten sonra beden kısmı 135 ilmek, pat yerleri dahil ve karnabahar modeli uyguladım. Şu anda karnabahar modelin düz yerini örüyorum. 3 ilmek her sırada bu şekilde kesilmesi gerekiyor. Çünkü artış yeri yapıldı 2 sıra önce. Şimdi kısaca size tarif ediyorum. Modeli ayrıntılı YouTube kanalıma paylaşacağım. 3 ilmek bu şekilde kesiyoruz. Zaten altta belli nerede keseceğimiz yeri bu şekilde bilebiliyoruz kolaylıkla. Kenarda da sadece 2 ilmek kesiyoruz. Her iki pat yerinin yanında 2 ilmeği birlikte kesiyoruz. Yine her sırada bu işlemi uyguluyoruz. Şimdi de ilik açacağım arkadaşlar. 13 diş arayla düğme ilik yeri açıyorum. 3 ilmek örüyorum. Şişimin başına dolayıp 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bu şekilde güzel bir ilik yeri yapmış oluyoruz. Evet. İpimizden 1,5 yumak kullanıyorum. 1,5 yaş ölçü olması için 2 yumak almamız gerekiyor. Bu şekilde renk geçişleri çok tatlı değil mi? Evet, model için beklemede kalın. Herkese kolay gelsin.